A B destekli içme suyu projesi sürüyor. Nizip'in elli yıllık su sorununu çözecek olan ve A B destekli yapılan içme suyu projesi tüm hızıyla devam ediyor. Konuyla ilgili Nizip Belediyesi'nden yapılan açıklamada şu sözlere yer verildi. Avrupa Birliği destekli içme suyu projesi büyük bir hızla devam ediyor. Toplamda yüz kırk kilometre uzunlukta yapılacak olan içme suyu altyapı projesinde bugüne kadar ana hatlar hariç on dokuz kilometresi bitmiş olup biten bölümler Eyüp Sultan Mahallesi, Fırat Mahallesi ve Sultan Abdülhamit Mahallesi'nin kapsamaktadır. Proje kapsamında yetmiş üç bin kırk üç metre uzunluğunda ve yedi yüz milimetre çapında yeni bir terfi hattı, saniyede yüz on sekiz litre kapasiteli yüz elli kilovatlık dört artı iki pompaya sahip yeni bir pompa istasyonu, yedi bin beş yüz ve bin metreküp olmak üzere iki yeni depo, mevcut şebekenin altmış kilometrelik kısmının yenilenmesi ve yüz otuz dört kilometre yeni şebeke ilavesi yapılacağı bildirildi.